Yani şu anda e, Sayın İmamoğlu'nun e, başına gelen bu diploma iptal kararı e, gerçekten e, kendisiyle ilgili e, beklentisi olan, ülkenin geleceğiyle ilgili beklentisi olan insanlarda adeta bir şok etkisi yarattı. Bu gerçekten e, milliyetçi demokratlar, muhafazakar demokratlar, Kürt demokratlar, sosyal demokratlar, kısacası ülkenin bütün demokratlarını aşırı derecede üzen bir sürecin içinden geçtik. Bu süreç özellikle de biz demokrat hukukçuları ciddi anlamda yıprattı. Neden? Biz neyin nasıl olması gerektiğini, teknik anlamda e, nasıl kararlar verilmesini, verilmesi gerektiğini bilen hukukçular olarak bu yaşanan süreç bizi adeta şok ediyor. Sanki bitmeyen bir kabus içerisindeyiz gibi bir algı içerisindeyim ben. E, bundan iki üç ay önce ben e, daha önce ülkenin birçok yerinde hakimlik yaptım. iki üç ay, iki ay kadar önce de avukatlık ruhsatını aldım. Ruhsat aldığım gün bir konuşma yapmıştım. Türkiye'de hiç kimsenin hukuki güvenliğinin olmadığı, herkesin başına her an her şeyin gelebileceğini gösteren son derece garip bir sürecin içinden geçiyoruz demiştim. Bunu demiştim ama inanın e, bu kadarını ben beklemiyordum. E, Sayın İmamoğlu'nun diplomasının iptali görüşüldüğü sırada e, Sayın İmamoğlu'nun şöyle bir açıklaması vardı. otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan tarihli Milliyet Gazetesi'nde bir ilan yayınlandı. Ben o ilandaki koşullara baktım. Kendi koşullarıma uyduğunu gördüm ve belgeleri toplayıp başvurdum. Ben şimdi e, bu anlamda hukuki olarak katkı sunmaya çalışan e, bir hukukçu olarak e, hata yapmak da istemem açıkçası. Bu ilan nedir, e, içeriği nedir diye bir araştırma yapmaya başladım. E, günümüz teknoloji e, dönemi, teknoloji çağı, dijital ortamda e, artık her türlü evrak yaratılabiliyor, oluşturulabiliyor. Daha sağlam olması adına e, otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan tarihli Milliyet Gazetesi'nin aslına ulaşma çabası içerisinde girdim ve Türkiye'nin dört tarafındaki sahaflarda araştırma yapıp otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan tarihli Milliyet Gazetesi'ne ulaştım. Gerçekten bu gazete çok ilginç. İşte manşette olağanüstü hal bölge valisi Hayri Kozakçıoğlu, Başbakan Yıldırım Akbulut, S H P Genel Başkanı Erdal İnönü, Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Süleyman Demirel. İlginç haberler var. Ve bu gazetenin içerisinde bu ilanı da gördüm. Gerçekten ilanda e, İşte çeşitli kontenjanlardan bahsediyor. Milliyet Gazetesi, burada, ya, burada şu çok önemli. Milliyet Gazetesi o dönemde Türkiye'nin en fazla satan üç gazetesinden birisi. Hürriyet, Milliyet, Sabah. Buradan şu anlaşılıyor. Üniversite yönetimi bunun Türkiye'deki herkes tarafından duyulmasını, bilinmesini istiyor. Yani gizli, örtülü, amiyane tabirle kaptı kaçtı yapma niyetiyle e, hareket edilmediği Türkiye'nin tirajı en yüksek üç gazetesinden birinde bu ilanın verilmesinden zaten anlaşılıyor. Bu gazetede dediğim gibi şu anda elimizde, bunun içeriğine de bakabiliriz. E, bu koşullar e, neydi? altmış puan koşulu. E, bazı arkadaşlar e, sosyal medyada görüyorum. Efendim altmış puan koşulu yok ya da altmış var ama İngilizce'de yetmiş puan koşulu var. E, Sayın İmamoğlu'nun elli dokuz puan almış, e, ne altmışı sağlıyor ne yetmişi sağlıyor. E, bunların hiçbirinin doğru olmadığı ilanla belli zaten. E, mesela bununla ilgili de şu çok önemli. bin dokuz yüz seksen iki tarihinde yürürlükte olan bir yönetmelik var. E, daha doğrusu bin dokuz yüz seksen iki tarihinde yürürlüğe giren ve Sayın İmamoğlu'nun yatay geçiş yaptığı bin dokuz yüz doksan yılında da e, yürürlükte olan bir yönetmelik var. O yönetmeliğin e, üçüncü maddesinde diyor ki geçişler tespit edilen ve üniversitesince ilan edilen sayıyla bağlı olarak yapılır. Yani üniversitenin ilan ettiği sayı. Bu anlamda ilan gerçekten çok önemli. Onun dışında beşinci maddede ara sınıflara geçiş için öğrencinin bütün sınıflarını, sınavlarını başarmış olması ve yüzde altmış not ortalamasına sahip olması gerekiyor diyor. Evet, gerçekten e, şu husus ilgililer tarafından da dile getirildi. O dönemde yönetmelikte yatay geçiş diye bir kavram yoktu. Ee, özür diliyorum. Yönetmelikte tanıma diye bir kavram yoktu. Ee, bu söyleniyordu ama bence eksikti. Çünkü bin dokuz yüz seksen iki tarihli yönetmeliğin on birinci maddesinde aynen şöyle diyor. Ee, yabancı ülkelerdeki yükseköğretim kurumlarından yurdumuzdaki yükseköğretim kurumlarına geçiş için öğrencinin yabancı ülke yükseköğretim kurumunda yabancı yıl hazırlık sınıfı hariç en az bir yıl okumuş ve yıl sonu sınavlarını başarıyla vermiş olması şartı aranır. beşinci ve altıncı maddedeki diğer şartlar bu başvurularda aranmaz. Yani diyor ki bu on birinci maddede altmış puan koşulu bile yabancı öğrenciler de aranmaz diyor. Onun dışında bu yönetmeliğin e, uygulamasıyla birlikte on üç madde olan bu yönetmeliğin hiçbir yerinde e, tanımayla ilgili bir kavram yok. Tanıma e, yönetmelikte olmadığı için e, Bu anlamda bir irdeleme yapılması da gerekmiyor benim kanaatime göre. Ha, ama ne oldu? Daha sonra yönetmelik değişti. Mesela şu anda yürürlükte olan yönetmeliğin, on, yönetmeliğin on dördüncü maddesinin dördüncü fıkrasına göre Yüksek Öğretim Kurulu tarafından tanınma koşulu aranıyor. Ama e, Sayın İmamoğlu'nun yatay geçiş yaptığı tarihte, yönetmelikte yurt dışı üniversitelerle ilgili sadece açıkçası e, söylenen şu, yurt dışı ile ilgili ya bütün, bütün derslerinden geçmiş olsun yeter gibi bir şart var. Ama Sayın İmamoğlu ilana baktığımızda ilandaki ve yatay geçişteki koşulları e, sağlıyor. Çünkü sekiz sayfa transkripti de yayınlandı. Not ortalaması altmış iki buçuk. E, bu çok önemli. Ya da baktılar da umursamadılar mı? Bu da çünkü moda bir şey. E, Anayasa Mahkemesi'nin Abidin Pişkin kararı var. E, Abidin Bey iki bin on bir iki bin on iki döneminde Gürcistan Uluslararası Karadeniz Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaya başlamış. Daha sonra e, Süleyman Demirel Üniversitesi'ne yatay geçiş yapmış yüksek lisansa. Yüksek lisansını bitirdikten sonra da e, yardımcı doçent kadrosuyla ülkemizde yine bir üniversite yardımcı doçent olarak atanmış. Ama diploması iptal edildikten, e, pardon diploması verildikten bir yıl dört gün sonra e, diplomayı veren e, şey üniversitenin ilgili birimi şöyle bir karar veriyor. Diyor ki senin diyor bizim yönetmeliğimizde şöyle bir hüküm var. Senin seminer dersleri alıp bunlardan geçmiş olman lazımdı. Sen bu seminer derslerini almadığın için senin diplomanı iptal ediyoruz diyor. Anayasa Mahkemesi Danıştay İçtihadı Birleştirme Genel Kurulu kararına atıfta bulunarak diyor ki, İçtihadı Birleştirme Genel Kurulu'nda şöyle der. Böyle durumlarda sen iptal davası açma süresi içerisinde e, bu diplomayı geri alabilirsin. Nedir bu süre? altmış gün içerisinde alabilirsin. Anayasa Mahkemesi kararında diyor ki bunu bir yılı geçtikten sonra iptal etmen doğru değil diyor. Bunu söylerken şunu söylüyor Anayasa Mahkemesi. Evet diyor, sen diyor üniversiteyi bitiren, üniversite mezunu olup yüksek lisans yapmaya çalışan birisi olarak seminer dersleri alman gerektiğini bilmek zorundasın. Ama aynı zamanda bu anlamda kusurlusun diyor başvurucuya. Ama diyor ey üniversite sen de kendi yönetmeliğinde bu öğrencinin seminer dersleri alması gerektiğini bir, e, gerektiği yazmasına rağmen bu öğrencinin seminer dersleri almasını sağlamadan bunu mezun edip daha sonra diplomasını iptal ediyorsan burada sen de kusurlusun diyor. Ve Anayasa Mahkemesi burada çok önemli tespitte bulunuyor. Tarafların ikisinin de, yani taraf derken diploma sahibi ve üniversitenin ikisinin de kusurlu olduğu böyle bir ortamda bütün kusuru diploma sahibine yükleyerek onun diplomasını iptal etmen senin anayasanın, e, anayasal eğitim hakkına e, aykırı diyor.
E, tabii Sayın İmamoğlu açısından kendisinin anayasal eğitim hakkı ihlal edildiği gibi onun şöyle de bir özel koşulu var, özel durumu var. Cumhurbaşkanı adayı. Bu anlamda Sayın İmamoğlu'nun e, anayasal seçme ve seçilme hakkı da saldırıya uğramıştır. Yani e, bu kararı verenler mevzuatı referans almıyorlar mı? Yüksek mahkeme kararlarını referans almıyorlar mı? Belli ki mevzuat ve yüksek mahkeme kararlarını referans almıyorlar. Acaba neyi referans alıyorlar? Kur'an'ı mı referans alıyorlar? Ben öyle olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü öyle olsaydı e, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Kerim'de Nisa suresi elli sekizinci ayet der ki, Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğütler veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi işitmekte, her şeyi görmektedir. E peki, Kur'an'da referans alınmamış. Peki bu insanlar neyi referans almışlar? Gerçekten anlamakta güçlük çekiyor. Teşekkür ederim.